Soğuk algınlığına geldim işte, baş ağrısına. Ve orada Sayın Doktor Profesör Rüştü Burlu. Öldü mü acaba, ölmedi mi bilmiyorum. O beni mahvetti dedi. Aldı beni. Himaye aldı beni. Ondan sonra iyileştim, döndü dedi. Bir şey gördüm. Allah'ın size. Kaçı kaçı nereye kaçı bilmiyorlar. Polis bile polis. Ben anlamadım. Başhekim Bey dedi, Allah senden razı olsun. Vallahi bir zaman da şeydi yani. Bahçıvancı. İçeri bahçıvancı var dedi, bahçıvancı. O yerlerden şey yapıyorum. Siliyorum. Makine aldım, makine. Takı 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 takı. Şimdi ben emekli oldum, o da devam etsinler.
Ben 25 senedir buradayım. Abdullah sanırım 40 senenin üzerinde burada yatıyor.
47 sene.
47 sene mi oldu Abdullah? Yani diğer hastalar gibi ona da hizmet veriyoruz. O zaman daha iyiydi. Herkese bizlere yardım ediyordu. Askıları falan taşıyordu. Hastalara gidiyordu bazen. Aşağıdan laboratuvar sonuçları alıyordu. Hastaları filme götürmek istiyordu. Kendi isteğiyle. Daha iyiydi yani gençti o zaman.
Şimdi emekli oluyor.
Artık yani ikimiz de emekli oluyoruz. <laughs>